Türkiye'nin girişimcilerinin programı Fikir Fabrikası'na hoş geldiniz. Bugün önce lojistik sektörünü konuşacağız. Dünyada büyüyen lojistik sektörü artık farklı iş çözümlerini de birlikte getirdi ve dijital lojistik girişimi kuruldu. Bugün Navlungo kurucu ortağı İsa Korkmaz'la birlikteyiz ilk bölümde. Hoş geldiniz yayına İsa Bey.
Merhaba, iyi günler diliyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Öncelikle aslında biraz projenizi anlatmanızı isteyeceğim. Çünkü önemli bir sektör ve son 2 yıldır da aslında tedarik zincirinin bu kadar sıkıntı yaşadığı bir dönemde daha önemli hale geldi lojistik sektörü ve geleceğin en önemli meslekleri arasında gösteriliyor. Dolayısıyla bu işi nasıl dijitale çevirdiniz? Nasıl bir girişim oluşturdunuz?
Teşekkür ediyorum. Lojistik her zaman önemli bir alan idi. Tabii lojistiği biz kan dolaşım sistemine benzetiriz. Problem olduğunda gündeme gelir. Tabii bugüne kadar pandemi öncesi çok hayatımızda değildi ama pandemi sonrası çıkan bazı yerde arz talep dengesizlikleri lojistiği insanların hayatının ortasına koydu. Ezelden beri önemli olan bir konu şu anda hayatımıza dahil olmuş oldu. Bununla beraber biz pandemi öncesinde lojistiğin özellikle konteyner tarafında daralacağını tahmin ediyorduk ve bu bağlamda e-ihracatın daha önemli hale geleceğini düşünüyor idik. Bu bağlamda Navlungo'yu kurduk ve Navlungo yurt dışına 200'ün üzerinde ülkeye ürün göndermek isteyen ve bu konuda hiçbir şey bilmeyen insanların tıpkı uçak bileti ya da otel rezervasyonu yapar rahatlıkta lojistik teklifi alma, gönderme, gümrük işlerini Navlungo üzerinden halletme ve bu konuda gerekli eğitim ve danışmanlık desteklerinde yine kurduğumuz Navlungo Akademi platformunda sağlanmasını sağladık. Bugüne kadar 35 binin üzerinde farklı girişime, hobiye ya da bu konuda kendini geliştirmek isteyen, yurt dışına ürün satmak isteyen girişimcilere hizmet verdik. Bunlar Avustralya'dan Amerika'ya kadar, Çin'e kadar ürün satan birçok girişimin Navlungo'yu kullanmasına sebep oldu. Bu şekilde aslında başlangıcımız oldu diyebilirim.
Peki sistem nasıl işliyor? Sistemi biraz anlatabilir misiniz? Örneğin ben bir küçük işletmeyim ve ihracat yapmak istiyorum. Buradaki bir ürünümü Almanya pazarına açmak istiyorum. Nasıl bir, yani oradan nasıl bir yol izliyor işletmeler?
Eğer bu işletmeler, bu pazar yerleri dediğimiz büyük pazar yerleri, işte isim vermemde sakınca var mı bilmiyorum ama Amazon mesela en çok.
Hı hı.
Buna benzeyen binlerce pazar yeri var dünyada.
Hı hı.
Buralarda ürün satmaya başlıyorlar. Çünkü ihracatın ilk başladıkları yer artık Bir yabancının bir yabancıya ürün satmaya başladığı ilk yer bu marketplace'ler oluyor. Pazar yerleri dediğimiz.
Hı hı.
Buralarda satıyorsa eğer bu insanların lojistik bilmesine ihtiyacı var. İşte eni ne, boyu ne, yüksekliği ne, bunun içine ne, nasıl koysam gider, konteynerla mı göndereyim, hava yoluyla mı göndereyim, karayoluyla mı göndereyim? Bütün bunlar için ya bir uzman çalıştırmanız lazım yanınızda ya da sizin kendi girişiminiz için ya da KOBİ için ciddi bir vakit harcaması lazım. Biz bunu ortadan kaldırıyoruz. İnsanlara diyoruz ki gelin, elinizde en boy yükseklik bilgisi varsa nereye gideceği, kutunun içerisinde ya da kamyonun içerisinde ne olmasını istiyorsanız bunları Navlungo'ya girin. Navlungo size kiminle göndereceğinizi, kaç günde gideceğini, bunun ne kadar mal olacağını, ilk uçağın ya da geminin ne zaman olduğunu, bütün bunları tıpkı bir lojistik müdürü gibi sizin adınıza yapsın ve siz hiçbir şey yapmadan, bu konuda bir insan çalıştırmadan dijital bir şekilde bu ürünün o noktaya kadar, varacağı noktaya kadar gitmesini planlayın ve bütün bunları da kendi panelinizden oturduğunuz yerde takip edin diye bir değer önerisiyle geldik açıkçası. Bu şekilde çözüyoruz bu problemi.
Peki şimdi ihracatla büyümenin bu kadar öne çıktığı bir dönemde ve artık yani zaten bu arada hani ihracatla büyüme diyoruz ama işte 2018'den beri Türkiye ilk kur şokunu yaşadığından beri küçük işletmeler ağırlıklı daha fazla ihracata yöneldi. Yani iç pazardaki başlayan daralma sonrasında ağırlıklı zaten şirketler ihracatla büyüyorlar. Dolayısıyla ben bu mesela hem 2021 özelini sorayım hem de şu son 2-3 yılı sormak gerekirse mesela büyümenizde, rakamlarınızda nasıl bir değişiklik var? Bu ihracat artışının sizin tarafınıza katkısı nedir?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle küçük işletmelerin yaptığı ihracat genelde mikro ihracat adı altında özetlenebilir.
Hı hı.
Bu mikro ihracat şu anda devletimizin de bu konuda bundan 5 yıl önce devreye aldığı ve şu anda tam pandemide ihtiyaç oturan, yani böyle marketi tam olarak karşılayan mikro ihracat kanunu var. Bu mikro ihracat kanununa göre Türkiye'den 300 kilo ve 15 bin euroya kadar eğer bir şey satacaksanız Türk gümrük mevzuatında kolaylaştırılmış elektronik gümrüğe tabi oluyorsunuz ve hiçbir şekilde gümrük beyannamesi vermeden bu ürünlerin sevkiyatını yapabiliyorsunuz. Bu bağlamda küçük işletmelerin özellikle son 2 yıldır en çok tercih ettikleri yer burası oldu. Bu ne getirdi ona? Gidip yurt dışında fuarda yarım konteyner ürünü kime satarım diye dolaşmasından ziyade diyelim çorap satıyor. Yarım konteyner çorabı bir kişiye satmaktansa bu yarım konteyner içerisinde bulunan çoraplar 5000 adetse bunu 5000 farklı kullanıcıya satmaya çalışmaya başladılar. Bu da tabii karlılıklarını normal birisine satmak, yani B2B ticaretten farklı bir yere getirdiği için, B2C ticarete getirdiği için karlılıklarını inanılmaz arttırdı. Bu kulaktan kulağa yayıldı ve küçük işletmelerin şu an yegane önceliği ihracat haline geldi. İhracat zaten ülkemizin de önceliği olduğu için bu bağlamda 2021 yılında Türkiye'nin mikro ihracatının genel ihracata oranı %0,5'lerden 2020 öncesinde %0,5'lerden %2,5'lara kadar tırmandı. Yaklaşık %500'lük bir artış oldu mikro ihracat tarafında. Ve bu o kadar fazla insanı ilgilendiren bir hale geldi ki insanlar bir yerde çalışsalar dahi öğleden sonralarını nereye ne satarım, hangi marketplace'te kime ne satarım'a çevirdiler. Bu bizi oldukça mutlu ediyor. Navlungo bu dönemde bu rüzgarla, bu oluşan trendle beraber yazılımımızın, ekibimizin, kurduğumuz iş modelinin de beğenilmesinden kaynaklı 6 kat büyüdü sadece 2021 yılında. Her alanda büyüdü. Ciro'da, satış sayısında oldukça büyüdü. Örneğin Aralık ayında 50 bin farklı siparişi dünyanın çeşitli yerlerine Navlungo üzerinden taşındığını söyleyebilirim. Ve bu bağlamda mikro ihracat bağlamında da Türkiye'de pazarın tepesinde olan bir girişim haline geldi Navlungo. Daha genç bir girişim olmasına rağmen.
Peki bir park paleti satın almanız var. Bunu da biraz ayrıntılı anlatabilir misiniz? Bu satın almanın ayrıntıları neler?
Tabii şu ana kadar hep lojistik konuştuk. Lojistikle depolama birbirinden ayrılamaz şeyler.
Doğru.
Biz Navlungo'da sadece A noktasından B noktasına taşınma problemini çözmek için bir araya gelmiştik. Ve 60 kişi olduk. Taşıdıktan sonra gittiğimiz ülkelerde bu ürünlerin depolanıp sırası geldikçe tüketicilere ulaştırılma ve kargo maliyetlerinin düşürülmesi konusunda şu anda ekranda gördüğünüz depolarda bir ihtiyaç hasıl oldu. Bu ihtiyaca göre de bizim bir depolama işine girmemiz gerektiği ortaya çıktı. Bununla birlikte biz Türkiye'nin en önemli depolama girişimlerinden birisi olan Parkpalet'le bir araya geldik ve Navlungo olarak Parkpalet'i satın aldık. Bu satın almayla beraber 6 ülkede depolama faaliyetleri yine bu küçük ihracatçılara hizmet edeceğiz. Ve Türkiye'nin yaklaşık 16 ilinde 296 farklı deponun ihracatçıların kullanımına açılması gibi büyük bir vizyona burada imza atmış olduk Parkpalet satın almasıyla.
Peki burada özellikle hem 2022 özelinde sormak isterim hem de bu kadar ihracatın arttığı ve lojistiğin büyüdüğü bir dönemde ne hedefliyorsunuz?
Biz şunu hedefliyoruz. İhracatçı sadece ihracata odaklansın, satışına odaklansın. Tedarik zinciri ve depolama ile ilgili olan her şeyi outsource etsin. Buna vakit ayırmasın. Çünkü bu gerçekten bir bilim dalı ve gerçekten uzmanlara bırakılması gereken bir alan. İşte biz tam bu noktada Türkiye'de uzmanlığın bu kadar önemli olan bir durumda bu işi birkaç tıklamayla hem lojistiğin hem de depolamanın organize edildiği bir yapı haline getirmeye kararlıyız. Bu bağlamda da dediğim gibi Bir yıl içerisinde yaklaşık %600 büyüdük. İnsanları otel ve uçak bileti satın alır rahatlıkta depo organizasyonu ve lojistik operasyonu yapacak hale getirmek temel vizyonumuz. Aynı zamanda 2000 yılının içerisinde burada anlattığım bütün değer önerisini İngiltere'de şirketimiz kuruluyor.
Hı hı. Hı hı.
İngiltere'de İngilizlere satma, yabancılara da aynı şekilde satma konusunda biz de kendimizi ihracata odaklanmış durumdayız.
Evet, yani bu girişimi aslında yurt dışında da faaliyete geçirmek gibi bir hedefiniz var.
Evet.
Peki şunu sorayım, e-ticaret ve e-ihracat tarafındaki büyümeyi nasıl görüyorsunuz? Yani aslında bir yerde yaptığınız iş e-ihracata bir örnek, yani e-ihracata aracılık ediyorsunuz. Dolayısıyla direkt olarak etkilendiğiniz sektörler e-ticaret ve e-ihracat. Buradaki büyümeyi ve pazarı nasıl görüyorsunuz? Bunun tabii hiç şüphesiz ki sizin büyümenize yansımaları nasıl olacak?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Türkiye'de e-ticaret zaten son 5 yıldır her yıl bir önceki yıla %50 ekleyerek büyümeye devam ediyor. Yani bizim bu yurt içinde vatandaşlarımızın başka vatandaşlara elektronik olarak sattığı mecralarda olan artışları çığ gibi büyüdü. Pandemiyle beraber rakam tam aklımda olmasa da 2025 yılında geleceğimiz seviyeye geldik e-ticaret noktasında. Tabii artık Türkiye'de sadece yurt içinde satışların değil de ülkeye dolar ve euro getirecek, aynı zamanda şirketleri karlı hale getirecek olan e-ihracat satışlarının önemli olduğu ortaya çıktı. Fakat bunu satacak olanlar yine daha önce bu işi yurt içinde yapmış olanlar. Bunlar tabiri caizse Ankara'da üretilen bir çorabı İstanbul'a satmak ne kadar basitse Ankara'da üretilen bir çorabı Çek Cumhuriyeti'ndeki bir yabancıya satmanın da kolay olduğunu anladılar. Ve buranın da ben e-ticaret gibi önümüzdeki 5 yıl içerisinde minimum %500'lere yani 5 katına çıkacağını öngörüyoruz. Bu konuda tahminler de bunu gösteriyor. Şu anda e-ticarette biz e-ihracat kısmında Türkiye'de günlük paket hacminin 150 binlere 150 binlerde olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
2025 yılının sonuna geldiğimizde günlük paket hacminin 750 binlere varacağını düşünüyoruz. Böyle olunca da e-ihracatın bizim toplam ihracatımızda %5'lere kadar yükseleceğini ve hayal ettiğimiz Çin'in e-ihracatının ihracatına oranı olan %25'lik orana çok yaklaşacağımızı ve bu ekonomik ve üretime dayalı modelin e-ihracat kısmında önemli bir rol alacağımızı inanıyoruz.
Çok teşekkür ederim İsa Bey, yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.